Buğra, Berat, ne yapıyorsunuz oğlum?
Arabaya mı?
Lego'dan araba mı yaptın? Bakayım. Çok güzel yapmışsın. Buğra sen ne yapıyorsun oğlum?
Baba ben de bizim videoları düzenliyorum.
Bizim videolarımızı düzenliyorsun.
Evet.
Bakayım. Aa, Ejder'le Mıncır değil mi o?
Evet.
Çalıştır bakayım.
Çalıştırdım bak.
Aman, kamyona mı bindirdin sen onları?
Evet, kamyona bindirmiştim.
O videoyu mu düzenliyorsun?
Evet.
Ne onlar?
Bu yarış arabası, bu yarış gibi.
Yarış jipi. Buğra, orada civciv de mi var?
Yo, civciv yok burada baba, sadece hamsterlar var.
E civciv sesi geldi az önce.
Ama ben buraya civciv falan koymadım ki.
Aa, daha civciv sesi geliyor.
Evet, bir daha geliyor. Nereden geliyor?
Paşa mı çıkarıyor sesi acaba? Ama yok, paşa civciv sesi çıkaramaz. Bizim evde civciv mi var acaba?
Evet.
Sen mi sakladın Berat?
Nerede? Evet.
Nerede?
Sana göstereyim.
Hadi göster bin skuterına. Buğra evde Berat civciv saklamış. Koş koş.
Civciv saklamış, bize gösterdi.
Nereye sakladın Berat civcivleri? Dur bakayım. Aa, bu odadan geliyor sesleri. Gir bakalım, gir bakalım.
Buradan geliyor.
Hani Berat civcivler?
Yatağımın üstünde.
Ay civcivlere bak, siyah sarı kaç tane civciv var orada?
Çok tatlılar.
5 tane civciv var. Arkasında da bir tane sarı var. Bak bu taraftaki de kahverengi mi?
Kahverengi olabilir.
Kahverengi.
Evet.
Berat kaç tane civciv var orada, say bakayım.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane civciv var.
5 tane.
Siyah var, sarı var. Ondan sonra kahverengi var.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı civciv yok. Senin yatağın kırmızı. Ya bu civcivlerden geliyormuş ses sabahtan beri. Ben de öyle zannettim. Buğra abinin bilgisayarından geliyor. Bak bak bak, yerden yem topluyor. Orada yatağın üstünde yem mi var? Berat sen yem mi koydun yatağın üstüne?
Evet.
Kaç tane koydun? 5 tane. Her birine bir tane.
Baba bu civcivler çok tatlıymış.
Çok tatlı. Kim getirdi bu civcivleri eve?
Ben
Sen mi getirdin? Nereden buldun?
dolaba saklanmışsındı.
Dolaba mı saklamıştın?
Evet.
Yoksa babaanneden mi getirdin?
Hayır. Ondan getirmedim. Dolapta saklanmıştı.
Dolaptan mı saklanmıştı? Bu civcivler bundan sonra hamster Ejder'in, ondan sonra Mıncır'ın, Oscar'ın, Paşa'nın arkadaşı olsun mu?
O ben.
Oley, yaşasın, alkış. Hadi gidelim o zaman. Bu civcivler burada mamalarını yesinler, tamam mı? Biz de gidip bilgisayarla abi şeyini yapsın, videosunu düzenlesin.
Tamam.
Oyunumuza devam edelim.
Hayır.
Efendim aşkım.
Ben bunları seveceğim.
Sen onları mı seveceksin?
Hı.
Tamam sev, olur. O zaman benle abi gidelim, olur mu?
Beni doğmuş.
Yemleri mi bitmiş? Yeniden yem getirip koyalım.
Hayır, doğmuşum.